Selamlar arkadaşlar, bu videomda sizlere Valorant'ta nasıl ücretsiz bir şekilde ajan açabileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar normalde bu oyunda 10 tane ajan var. Başlangıçta oyun bize 5 tanesini ücretsiz olarak veriyor. Diğer kalan 5 tanesini ya Valorant Point ile alabiliyorsunuz ya da oyunu oynayarak XP kasarak açabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama bundan önce koleksiyon bölümüne girip ajanlar sekmesine girip açmak istediğiniz ajanın kontratını etkinleştirmeniz gerekiyor. Onu da buradan yapıyorsunuz. Önce kontrata bakabilirsiniz neler verdiğine. Yani ben Breach'i açana kadar bana bir tane sprey verecek, bir tane ünvan verecek, bir tane kart verecek, bir tane daha ünvan, iki ünvan, bir kart, bir sprey verecek. En sonunda 5. aşamayı tamamladığımda bana Breach'i ücretsiz olarak verecek arkadaşlar. Hangi ajanı açmak istiyorsanız onun kontratını etkinleştirmeniz lazım. Yoksa o ajana ücretsiz bir şekilde sahip olamazsınız arkadaşlar. Yani XP kasmadığınız sürece o ajan hiçbir zaman açılmayacaktır. O yüzden kontratı etkinleştirmek önemli. Ücretsiz bir şekilde ajanlara sahip olmak istiyorsanız kontratları etkinleştirmeniz lazım. Aynı anda iki tane kontrat birden etkin olmuyor. Sadece bir tane bitirebiliyorsunuz. Sonra o bittikten sonra diğerini etkinleştirebiliyorsunuz. Ha, normal olarak yine ben etkinleştirebilirim. Mesela ben Raze almaya çalışıyorum. O yüzden Raze etkin ama ben Cypher etkinleştirirsem Raze iptal olacak, Cypher'a geçecek. Yani Raze duracak, Cypher'ı kasmaya devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada bu 5 tane aşama için tam olarak 375.000 XP kasmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Videomu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.